Previously on Prison Break.
Kurbağa geldi. Ha, şimdi çiğ domuz billuru geldi.
Ay.
Gördüğünüz üzere çiğ domuz billuru ve <laughs> yani yemek o kadar saçma ki zaten şu anda çiğ yumurtayı o kadar saçmalığını şey yapamıyorum bile, tartışmıyorum bile.
Ay.
Valla pataküte yenilecek bir şey ya.
Yani.
Ben şöyle çekirgenin. Ama bunlar bayağı küçük bir çekirge. Hop.
Abi adam löp löp götürüyor çekirgeyi ya.
Ya bunun yalnız buladıkları sos bayağı güzelmiş ya. İğrenç bir tat yok en azından.
Filet mignon tadı var böyle.
Viyana'da da şey restoran zinciri var Ayberk'in.
Şey ya.
<laughs>
Böyle şey. <laughs> Bu az pişmiş et bifteği.
At eti.
Gayet güzel. Çok güzel.
Tamam, Ayberk onayladıysa.
Ayberk onaylığını hepimiz yiyebiliriz.
Ayberk onayladıysa dalıyoruz ya. Oha, ne kadar kalın et.
Bu da tereyağı galiba ya cidden.
Vay. Ama erimedi o tereyağı.
Hakikaten ne erimedi ya. Oha yalnız bildiğin hayvanı butundan ayağından ısırıp yeseydik o olurmuş yani. Arkadaşlar kanına bakar mısınız lütfen ya.
Evet ya, ayı gibi kanı var.
Bitmedi be.
Bayağı güzel lan.
Ha.
Çok başarılı at eti.
Tamam, sanırım artık kesebiliriz ya. Ama
Evet ya, ben pişmiş at etine 10 puanı direkt verdim ya.
yalnız
Ya şu ana kadar yediğim en güzel et değildir. Yani bir kazdan güzel değil ama eti çok yumuşaktı ya.
oğlum sulu sulu çok güzel lan.
Şey ya eti daha önce ben Fransa'da da at eti yediydim. Bu ona basar atlar üzerinden zıplar yani. Hani baya baya bu çok daha güzeldi ya. Japonlar bu işi daha güzel yapmış Fransızlardan.
Biraz daha pişebilir ama. Çok biraz sertlik bırakmış var ya.
Ya mümkün bana da herkes bir Vedat Milor çıktı amına koyayım. <laughs>
Aa, telefon suya düştü. Neyse salla.
Şimdi bir de çiğ at etinden deneyelim.
Kaşıma var.
Ya pişmişi yetmedi.
Pişmişi yetmedi, doymadık. Pislik değil mi?
Bant istersen.
Evet değil mi? O çok kurtaracak. Evet, soya sosumuza bandık.
O bayağı bayağı kurtarır herhalde ya.
Senin diline ben ya.
İlk de yaptı.
Aynen dil o.
Dil mi?
Dile benzemiyor mu? Çok ince.
Çok güzel lan.
Hadi ya.
Yani etin bayağı karakteristik bir tadı var ha.
Biraz baharatlı bir tadı var ya.
Ayberk bize nasıl yendiğini gösteriyor.
Pişmişi yuttum, şimdi diğeri geliyor. Güzel. Yani başka bir hayvan yani. Normalde yediğimiz hayvanlardan biri olmadığı için.
Evet, bir benzeyen başka bir ben başka bir tada benzetemedim ya.
Yeni bir et yani.
Yani bir tavuk bir dana değil kesin. Bak şunun tadı hani bazı buna benzer dana etlerinden yedim ama çiğnin tadı bayağı farklı. Gerçi çiğ dana eti yedim mi yemedim hayır da o bayağı güzeldi ya. Ama nispeten baharatlı bir tadı var.
Bunlar da farklı bölgeler mi acaba? Bu mesela daha bir yağlı gözüküyor. Arada bir şeyler var.
Al onu.
Bu kaşarlı falan galiba.
O komple...
Niye gülüyorsun abi? <laughs> Kaşar değil mi şey?
Ben yağ zannettim de tamam.
Yağ mı?
Yok olabilir yağ yani kaşar da olabilir. De Japonya'da kaşar doğru düzgün yok ki ya.
Yağdır o zaman.
O kadar yağ. Al onu.
Ben şundan atlayacağım bir tane.
Sen al onu, ben de alacağım sonra bir tane.
Şöyle başarabilirim bence.
Sen al. Haydi koçum.
Heh.
Yaptı be. Evet bir de şu etten tadalım. Bu da yine at eti. Farklı bir bölgesi.
Ay. Lan ne kayıyor ya.
Ya ben çiğ yemeği tercih ediyorum.
Başarabilirim. Başarabilirim. Başaramıyorum. Bayağı bandırdım kaldı ya. Heh.
Oğlum et ne kadar yumuşak lan.
Helal kesim, helal kesim.
Bravo lan. Bu kadar yumuşak et yemek yapmak daha doğrusu iyi iş yani.
Oğlum kız nerede ya?